Evet, Wipcool C30S buharlı yıkama makinesi. Aslında 3 fonksiyonlu bir yıkama makinesi. Hem buhar fonksiyonu var ama buharın yanında sıcak suyla ve soğuk suyla da yıkama opsiyonları bulunuyor. Tabancası ve tabancası burada hortum yan tarafına sarılmış durumda. Aynı zamanda su kaynağına daldırılmak üzere de yan tarafında hortumu bulunuyor. Klipsiyle kovanın içerisine daldırıp burada tutturuyoruz. Burada filtresi de mevcut. Ve de burada siyah hortumdan da ozonlama işlemi de yapabiliyoruz bu siyah hortum vasıtasıyla. LCD ekranı var. Birazdan ekranın bilgilerini de paylaşmış olacağız. Kablolu bir model. Gayet ergonomik, portatif ve hafif bir cihaz. Buharlı temizlik aleti. Suya emiş yaptığı hazne. Şu anda 135 derecede buhar yapıyor.
Durdurmak nerede? Durdurduk mu?
Evet. Ucunu değiştirdik. Şimdi yıkama modundaki ucuna taktık. Buhar ucunu çıkartmış olduk. Şu anda
Ya şuna gel şimdi
cool modunda, yani soğuk yıkama modunda. Burada modunu değiştirebiliyorsunuz. Şu tuşa bastığımız zaman şu anda da sıcak su modunda. Bir yakından şeye tutabilir miyiz? Şu kondensörü. Tamam, süper. Evet, şu anda sıcak su modundaydı. Sıcaklık yükseliyor.
bak şu an bu şey 98 derece, yok 87 derece.
Evet. 87 derecede şu anda
Bayağı sıcak ya.
sıcak su veriyor.
Bayağı başarılı.
Bu tuşlardan da modunu değiştirebiliyorsunuz veya start stop yapabiliyorsunuz. Şuna basıp durduralım bir. Evet, aynı zamanda tabii makine konuşuyor. Tekrar başlatalım.